Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üç çarpı üç Rubik küp nasıl çözülür ee, onu göstereceğim. üç çarpı üç Rubik küp çözmek aslında oldukça basittir. Ee, rahatlıkla bir kere öğrenince çözebilirsiniz. İlk başta zor gibi gelse de daha sonrasında yapabilirsiniz. Rubik küp çözerken ilk önce sizinki benimki gibi karışık değilse karıştırın. Daha sonrasında da kendinize e, bir renk seçin. Diyelim ki beyaz. Ortası beyaz olan yerin etrafına şöyle bir artı yapmamız lazım. Ne yapacağız? Direkten parçaları etrafına toplayacağız. Burada var ya bir tane. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar ve artının bir kısmını yapıyoruz bu şekilde. Bunun herhangi bir algoritması falan yok. Tamamen kendi başına e, böyle şekilde basitçe yapabiliyorsunuz. Artıyı oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Renklerin eşitlemesine bakacağız. Mesela burada kırmızı var ya, buranın da kırmızı olması lazım. Bu yüzden çeviriyoruz. Evet. Burası kırmızı oldu. Başka uyan var mı? Evet, turuncu var. Bende karşılıklı uydu. Sizde çaprazlama da uyabilir. Çaprazlama uyarsa dokunmayın arkadaşlar. Eğer karşılıklı uyarsa biz bunların çaprazlama olmasını izliyoruz. Yani burada burası uyacak, bir de burası uyacak. Ama karşılıklı uydu. Çaprazlama uyarsa bekleyin. Ee, onu da göstereceğim. Karşılıklı uyarsa olanı sağ, ol, yani olanı sağ, diğer olanı da solumuza alıyoruz. Olmayanlar önümüzde ve arkamızda. İlk algoritmamızı uyguluyoruz. Sol tarafı aşağıya indiriyoruz. Üst tarafı sola çekiyoruz. Sol tarafı yukarı çıkartıyoruz. Üst tarafı sağa çekiyoruz. Ve sol tarafı aşağı indirdiğimiz zaman şöyle bakalım mı, yani biraz çevirirsek çaprazlama olduğunu göreceğiz. Mesela çaprazlama olmuş mu? Heh, çaprazlama renkleriniz gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi eğer karşılıklı uyduysa önce çaprazlamayı eşitliyoruz. Çaprazlamayı eşitledikten sonra ne yapıyoruz? Ya da direkt baştan çaprazlama olursa ne yapıyoruz? Yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Olanı sağımıza, olmayanı önümüze ve solumuza, olanları sağımıza ve arkamıza, olmayanları önümüze ve solumuza alacak şekilde yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Sol tarafı aşağı, üst taraf sola, sol taraf yukarı, üst taraf sağa ve sol taraf aşağı. Bu şekilde gördüğünüz gibi hepsi eşitlendi.
Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? İlk katmanı bitireceğiz artık. Şurası komple beyaz olacak. Bunun için ne yapıyoruz? Renklerin eşitlemesine bakıyoruz. Nasıl yani? Yine yani şöyle yapacağız. Şimdi şu parçayı düşünün. Küpün şurasını düşünün sadece. Diğer kısımlarını unutun. Mesela bu şu üç tarafın merkezlerine bakacağız. Şu tam ortada ne var? Yeşil. Burada beyaz var. Tam ortada. Burada da kırmızı. Şimdi bizim yeşil, beyaz ve kırmızı olan parçayı bulmamız lazım. Şöyle çevirerek bakıyoruz. Bunu, bunlar değil, hiçbiri değil. Bulamadıysanız geçin arkadaşlar öbürüne. Kırmızı, beyaz, mavi. Şimdi kırmızı, beyaz, maviyi arıyorduk. Yine mi bulamadık? Yine geçin. Mavi, beyaz, turuncu. Evet, mavi, beyaz, turuncu burada. Biz bunu buraya nasıl oturtacağız? Arkadaşlar burası direkten beyaz ama şuraların da uyması lazım. Bu yüzden bizim aşağı sol yukarı sağ dediğimiz bir algoritmamız var. Çok basit. dört hamlelik bir şey zaten. Yapıyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve parçamız oturdu. Sizde ilk başta da oturmayabilir. on kere yaparsınız anca oturur. beş kere yaparsanız anca oturur. Bu tamamen şansa kalmış bir şey. Şimdi buraya bakıyoruz. Turuncu, beyaz, yeşil. Turuncu, beyaz, yeşil var mı? Yok. Buraya bakıyoruz. Yeşil, beyaz, kırmızı. Yeşil, beyaz, kırmızı nerede? Tam altında. Yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Olmadı mı? Yapmaya devam edin. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ ve gördüğünüz gibi bu parçada oturdu. Oturmayan şunlar kaldı. Bu üstü beyaz oldu. Siz buna bakmayın. Şuranın turuncu ve şuranın da yeşil olması gerekiyor. Devam edelim alt parçalara bakarak. Mesela burası kırmızı, burası beyaz, burası mavi. Kırmızı, beyaz, maviyi arıyoruz. Nerede kırmızı, beyaz, mavi? Bulamadıysanız geçin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Başka olmayan neresi vardı? Burası. Burada da turuncu, beyaz, yeşil. Turuncu, beyaz, yeşili arayın. Ve gördüğünüz gibi turuncu, beyaz, yeşil. Algoritmamızı uyguluyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ ve direkten oturdu. Ve son bir tane kaldı.
O da böyle. Zaten son bir tane de anlaşılıyor. Direkten bakmadan yapabilirsiniz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ ve küpümüzün ilk katmanı bitti. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu video üç bölümden oluşacak. üç parttan oluşacak. İlk partta ilk katmanını yapmayı öğrettim. İkinci partta ikincisini ve son partta da üçüncüsünü anlatacağım. E, bu arada ben küpün bir yüzünden bahsetmiyorum. İkinci katman dediğim şurası. E, şuralar tamamen renklerine göre olacak. Ve üçüncü videoda da küpümüzü bitireceğiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar e, devamı ilerleyen günlerde de ikinci videosunu kanala atacağım. Görüşürüz.